Piyasalar, Federal Rezerv'in son politika açıklamasını sindirip Amerika-Çin ticaret ilişkilerindeki gelişmeleri izlerken Amerika hisse senedi piyasaları sakin kaldı. Fed faiz oranlarını değiştirmedi ve hem yüksek enflasyon hem de yükselen işsizliğe bağlı olarak artan riskleri kabul etti. Politika duruşu değişmezken beraberindeki açıklama Amerikan ekonomisinin karşı karşıya olduğu risk dengesine ilişkin artan ihtiyatı yansıttı. S and P beş yüz gün içi karışık seyir izledikten sonra günü yüzde sıfır nokta dört yükselişle tamamladı. Nasdaq yüzde sıfır nokta yirmi yedi yükselirken Dow Jones yüzde sıfır nokta yedi yükseldi. Fed, işsizlik düşük, talep istikrarlı seyrederken enflasyonist baskıların temel bir endişe kaynağı olmaya devam ettiğini belirtti. Politika yapıcılar faiz oranlarını ayarlamadan önce enflasyon ve iş gücü piyasası dinamikleri konusunda daha fazla netliğe ihtiyaç duyacaklarını belirttiler. Hisse senedi piyasaları ayrıca Amerika-Çin ticaret ilişkilerindeki yenilenen gerilime de tepki verdi. Başkan Donald Trump, Amerika'nın ticaret görüşmeleri öncesinde gümrük vergilerini düşürmeye hazır olmadığını belirterek yönetimin sert tutumunu teyit etti. Hazine Bakanı Scott Bessent ve ticaret temsilcisi Jamieson Greer liderliğindeki bir heyetin İsviçre'de Çin Başbakan Yardımcısı He Lifeng'le bir araya gelmesi planlanıyor. Beklentiler mütevazı kalırken görüşmelerin olası tarife müzakereleri için zemin hazırlaması amaçlanıyor. Başkan Trump'ın iki Nisan'da gümrük vergisi yaylım ateşine başlamasından bu yana yaşadığı kayıpların çoğunu telafi eden Avrupa hisse senetleri bu hafta tekrar düşüşe geçti. Devam eden ticaret görüşmelerinin blok için tatmin edici bir sonuç vermemesi durumunda Avrupa Birliği'nin misilleme önlemleri planlamasıyla gerginlik devam ediyor. Dünkü F E D toplantısından piyasa beklentilerine paralel olarak faiz politikasında değişiklik kararı çıkmazken Powell'ın açıklamaları önemliydi. Powell, ek gümrük vergilerinin yarattığı belirsizliğe işaret ederken faiz indirimleri konusunda aceleci olmayacaklarını söyledi ve kararlarını Trump'ın söylemlerine göre almadıklarını belirtti. Fed vadelilerine göre ilk faiz indirim fiyatlaması Temmuz ayına doğru kayarken, dolar endeksi hafta başından beri devam eden zayıf seyrini sonlandırdı ve işlem gününü yaklaşık yüzde sıfır nokta altı primle yüz psikolojik seviyesinin hemen altında sonlandırdı. Dolar G on para birimlerinin tamamına karşı değer kazanırken, emtia paraları ve güvenli liman para birimleri yüzde bire yakın kayıpla dolara karşı en çok değer kaybeden para birimleri durumundalar. Euro dolar paritesi de bir on üç seviyesinin altına gelirken bir on iki altmış ve bir on iki takip edilecek destek noktaları olarak öne çıkıyor. Dün piyasalar için günün en önemli verisi F E D toplantısı olurken, toplantıda beklentilere paralel olarak faiz indirimine gidilmedi. Başkan Powell, ek gümrük vergilerinin enflasyona etkilerini görmek istediklerini açıklarken, hem istihdam hem de enflasyon tarafındaki belirsizliklerin arttığına işaret etti ve faiz indirimi için aceleci olmayacaklarını söyledi.
Fed vadelilerine göre iki bin yirmi beş yılının geri kalanında hala üç faiz indirimi fiyatlansa da Haziran ayı ihtimali masadan kalkmış durumda. Temmuz ayındaki olası faiz indirimi ise yüzde seksen seviyesine geriledi. Tüm bunların ışığında Amerika tahvil getiri eğrisinin tamamında hafif alıcılı bir seyir takip edildi. iki yıllık Amerika tahvil getirisi yüzde üç nokta yetmiş yedi, beş yıllık yüzde üç nokta seksen yedi, on yıllık yüzde dört nokta iki yüz yetmiş yedi seviyesinden işlem gördü. Avrupa tarafındaki iyimserlik ise daha fazlaydı. on yıl vade tahvil getirileri ortalama beş baz puan gerilerken Fransa ve Almanya on yıllıkları sırasıyla yüzde üç nokta on dokuz ve yüzde iki nokta kırk yedi seviyelerinde seyretti. Türkiye'de beş yıl vadeli ülke risk primi üç yüz kırk seviyelerine gerilerken hem hazine hem de şirket kıymetleri Amerika ve Avrupa'da görülen iyimser havaya paralel alıcılı seyretti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.